Ama kız gibi tutma öyle, düzgün tut. <laughs>
Kız gibi mala vururum vallahi.
Ahmet mala vuruyor. Sert vur bakalım Ahmet şu mala bir.
Öyle bir usta gibi dur bakalım şöyle. Değil mi?
Yani. Hasan abi nasıl mala vurulur göstersene.
Evet.
O ne lan öyle? Yanlış. Yanlış vurdu. Yanlış vuruyor değil mi abi?
Evet. Böyle oluyor.
Ya sen bu kadar yıllık tecrübeni bir göstersene nasıl vurulur göstersene. <laughs> Yani, ufacık deliklere vuruyorlar.
Delikleri kapatmak lazım.
Bunun hoş geliyor.
Bak delikleri kapatacaksın önce abi. Hasan abi. Bak delikleri kapatabiliyor musun sen?
Tamam. Ben büyüklerine bakıyorum.
Hasan abinin malası kocaman.
Bak küçük delikleri böyle kapatacaksın önce. Evet. Şimdi bunu böyle süngerle şey yaptın mı?
Hmm.
İçinden
Ne olacak göreceğiz bakalım.
süper olacak. Mala vururken elde kalan beyazlıklar, beyaz şeylere dikkat et.
Hmm. Adam bunlarla bira içecekti abi. Ne yaptın sen çerezleri?
Başkası ya. <laughs>
Aynen. Çok dikkatli vuruyorsun ha.
Evet, güzel oluyor.